Saat Kulesi önünde buluşan İnsan Hakları Derneği üyeleri Ali Hikmet Paşa Meydanı'na yürüdü. Kent meydanındaki basın açıklaması sırasında "Barış hemen şimdi, savaşa şiddete hayır" sloganları atıldı. Basın açıklamasını okuyan İnsan Hakları Derneği Şube Başkanı Kemal Teke, hükümetin 2013 yılı barış sürecini değerlendirdi.
Kürt sorununun demokratik ve barışçıl çözümünde yeni bir sürece girildi. Denilebilir ki bugüne kadar barışa en yakın olduğumuz bir zaman dilimi içerisindeyiz. KCK lideri Abdullah Öcalan ile devlet görevlileri arasında başlayan diyalog üzerine KCK'nin 8. ateşkes ilan etmesi, Türkiye'de Şubat ayından beri silahlı çatışmaların durması ve bir çatışmasızlık halinin oluşmasını sağladı.
Teke tarafından basına dağıtılan konuşma metninde ise Türkiye Kürdistan'ında barış ve çözüm süreci ilerletilmeye çalışılırken Suriye Kürdistanı olarak bilinen Rojava'da oluşturulan özerk yönetimleri tanımadığı ve bunlara karşı çeteci grupları destekleyen Türkiye'nin bu tutumu tam bir çelişki oluşturmaktadır ifadelerine yer verildi. İnsan Hakları Derneği Başkanı Kemal Teke basın açıklamasında bu cümleyi okumadı.
Gerçek kalıcı bir barışın teminatı en eski baskı ve ezilme ilişkilerine yaşayan kadınlara varıncaya kadar herkesin eşitliğinin, hak ve özgürlüklerinin, adaletin kadınlar için de sağlanmasıdır.